Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz, çocuklarınız için, bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de herkesin baktığı gibi bakacağım. İçinde çok net göstermeye çalışacağım. Çünkü ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız ve seçtiğiniz fincanlardan birinden bir mesaj alacaksanız bu sizin enerjinizle alakalı. Ben herkesin baktığı gibi bakacağım. Enerjiye çok inanıyorum ben. Hani böyle birini çok fazla anımsadığımızda, çok düşündüğümüzde bir anda karşımıza çıkar ya da bizi arar ya o kişi. Bence işte tamamen onunla alakalı. Bu video karşınıza boşuna çıkmamıştır. Yani sizinle alakalı tamamen. O yüzden içini çok net göstereceğim ve herkesin baktığı gibi bakacağım. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili, üçlü, dörtlü fincanlar. Onlardan birini de seçip herhangi bir şey için niyet edebilirsiniz. Kanalıma girebilirsiniz ve oradan hepsini video listesinden veya Burç TV fincanını seç diye yazarsanız Google'a arama motorunda orada da bulabilirsiniz. Yani Burç TV yazın muhakkak ve sonra fincanını seç. Ondan sonra da muhakkak yüzlerce videom var. Onlardan birini de seçebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa bu arada abone olursanız sevinirim. Şimdi ben ilk önce siyahlı, kırmızılı ve beyazlı fincanım var. Her seferinde fincanların renklerini değiştiriyorum. Aynı objeleri bazen kullanıyorum artık ama bu sefer de böyle kullandım. İlk önce beyaz olandan başlayacağım bu sefer. Şöyle beyaz fincanımıza bakacağım. Bakalım neler çıkacak. Hemen şöyle yavaşça açıyorum. Beyazı seçenler için hemen şöyle içini bir göstereyim. Ben de bir göreyim. Sizler de bir görün. Bakın içinizde böyle bir karamsarlık var. Karamsarlığa sebep olan bir silüet şeklinde bir insan var. Yani bir insanı çok özlemiş olabilirsiniz, çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Bir ayrılık yaşamış, bir kırgınlık, bir dargınlık ya da onunla ilgili bir konu olabilir. Bir kişiyi çok fazla düşünüyorsunuz ve o kişiyle biraz uzaklaşmışsınız. Ya bedenen ya da gerçekten ruhsal olarak. Bazen aynı evin içerisinde bile insan böyle bedenen yan yana da olsa zihinsel olarak, ruhsal olarak ayrılıklar yaşayabilir. Öyle bir şey de olabilir ama bu kişiyle ilgili güzel bir haber gelecek. Çok temiz çıkmış bu kişi. Bakın ya bu kişi gelecek, barışmak isteyecek size, ya böyle yakınlaşacak, ya o olayı, sorunu, problemi çözen kişi olacak ama bu karşı taraf bir adım atacak gibi bir durum var. Güzel bir gelişme olacak. Bu çok önemseyip takıldığınız konuyla ilgili bir gelişme olacak bence. Şimdi şöyle bir bakalım. Hane kısmında bakın burada da iki tane kafası oluşmuş bir insan var. Yine bu sizinle alakalı bir konuda ikileme düşeceksiniz. Sanki böyle iki kişi ya da iki konu arasında kalacaksınız. Hani karar vermek biraz zor olabilir sizin için. Çünkü böyle eşit şartlarda iki tarafta böyle ağır basacak.
Bir ikilem yakın zamanda yaşayacaksınız gibi. Bazen kalbinizle beyniniz arasında da kalabilirsiniz. Hani kalbinizin istediği şeyi bazen beyniniz kabul etmez. Yani mantığınız kabul etmez daha doğrusu. Mantıken doğruyu bilirsiniz ama kalp maalesef çok engel olur. Kalp çok yoğundur çünkü çok güçlüdür. Duygu varsa işin içinde mantık bazen devre dışı kalabiliyor. Bir konuda gözyaşı döküyorsunuz. Bir kişi var. Yine burada da bir kişi çıkmış. Bir kişiyle ilgili bir gözyaşınız var. Ya bir kavganız ya bir dargınlığınız ama bu kişi kesinlikle size gelecek ve adım atacak. Bakın burada da hane kısmına adım atan ve gözyaşı döktüğünüz bir insan var. Eğer ki hani küstüm, barışmak istiyorum, benden uzaklaştı, gelir mi acaba dediğiniz biri varsa bence bununla ilgili mesaj da budur. Yani gelecek, o kişiyle ilgili bir haber, bir adım atacak sanki. Güzel bir gelişmeniz olacak. Şurada bakın iki tane kafa, böyle bir baş, böyle bir silüet şekline çıkmış ama ikisi böyle sanki dudaktan öpüşüyor, birleşmişler gibi. Bence bu falda bir aşk var. Bir birliktelik var, bir huzur var. Yani bu bence aşk, yani hani böyle normal arkadaşlık ya da kardeşlik gibi de değil de bunu niyet edenlerden bir kısmı için bence yeni bir aşk var ya da yani var olan aşkında büyük bir gelişme var. Çok güzel çıkmış çünkü böyle hani öpüşen, koklaşan hane içerisinde çok yakın zamanda. Eğer ki hani yalnızsanız ve niyet ettiyseniz bu fincana, şöyle diyebilirim, böyle yakın zamanda bir şeyiniz olacak, bir yakınlaşmanız olacak biriyle, bir birlikteliğiniz olacak. Ama var olan ilişkinizin de ilerlemesi, daha güzel olması anlamına da gelebilir bu. Güzel aşk, huzur çıkmış. Şöyle bir bakalım başka neler çıkmış. Şöyle bayağı yoğun, biraz hareketli bir dönem sizi bekliyor diyebilirim. Şurada bir insan var. Bakın böyle birisi yatıyor, onun başında böyle bekliyor. Bir rahatsızlığı olan biriyle ilgili bir haber alacaksınız. Aslında ben böyle hastalıklarla ilgili pek konuşmaktan hoşlanmıyorum ama burada böyle bir küçük rahatsızlık geçirecek, böyle onun başında bekleyen birinin haberini de alacaksınız sanki. Biraz etrafı kalabalık ya da kalabalık aileden biri bu. Bir rahatsızlık, yani yatan biri, bir kalabalığı çıkmış. İnşallah hani tez zamanda iyileşme haberleri de olur. Bir kalabalığın içerisindeki rahatsız kişi çıkmış. Bakın şurada böyle bir insan silüeti var ama bakın 1, 2, 3 kafası var gibi. Şöyle bir beden, şu tarafa bakan başka, bu tarafa başka. Burada da başka bir 3 kafalı, 3 kişi, 3 karakter gibi çıkmış. Şimdi etrafınızda biri var bence. Bu kişiyi çözemiyorsunuz. Bu insan, hani bazı insanlar o kadar böyle değişkendir ya. Hani böyle 1-2 karakter deriz ama bazı 3'e de bürünebilir. Yani her ortama göre her insanın yanında değişen insanlar vardır.
Yani bazen masumanedir bu değişken insanlar. Hani girdiği ortama ve kişiye göre hemen çabuk gaza gelir. Özellikle hava grubu için öyle derler. Çok çabuk hani hava grubu burçları için. Hani. Ama o kötü niyetli değildir. O iyi niyetlidir. Her ortama ayak uydurduğu için ve işte neşeli ortamda neşeli olur. Kişi yanındaki kişiye göre değişkenlik ruh hali gösterebilir ama kötü niyetli değildir bu ama bir de böyle gerçekten karakter olarak üç karakter gibi çok böyle ne yapacağını kestiremediğiniz insanlar olur. O da tehlikelidir. Buradaki biraz böyle daha tehlikeli tarzda. Hani etrafınızda biri var ama gerçekten hani bir yüzü de değil, iki yüzü de değil, hani üçüncü de olabilir diye düşünüyorsunuz sanki. Bu bir iş arkadaşı, bir çevrenizdeki bazen maalesef akrabalar olabilir ama öyle biri de olabilir. Böyle çok ne yapacağı kestirilmeyen böyle bir insan etrafınızda dolaşıyor ve böyle biraz sizle ilgili bilgi mi topluyor, haber mi almak istiyor, merak mı ediyor, sürekli sizinle mi uğraşıyor bilmiyorum ama böyle bir insan çıkmış. Bu insanı yakın çevrenizde biri durduracak böyle. Hani şurada da böyle timsah gibi olmuş biri önünde duracak böyle ayaklarının hani yürümesini, ilerlemesini ya da size zarar vermesini, sizin için yapacağı o şeyleri yapmasını engelleyecek biri. Hani böyle ailenizden biri ya da arkadaşlarınızdan biri size çok destek olacak. Bu kişinin size yaklaşmasına, size zarar, belki iş ortamında da olabilir. Hani bir iş arkadaşınız size zarar vermek istiyordur ama yöneticiniz belki biri durduracak onu böyle bu merakını ya da işte her neyse size yaklaşmak istediği nedeni yapmasını engelleyecek biri olacak. Böyle bir olayın içerisinde kalacaksınız sanki yakın bir zaman içerisinde. Şurada böyle boynu bükülmüş, böyle bakın omuzları böyle biraz kamburumsu gibi olmuş bir insan böyle haneden biraz uzaklaşıyor. Yani çok yakın zaman içerisinde biraz bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak isteyeceksiniz ama hani bu biraz şey değil, hani bazen kötü manada ayrılmak, orayı terk etmek değil ama biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız varmış gibi. Biraz ruhsal olarak yalnız kalıp düşünmek, biraz böyle hayatı gözlemlemek isteyeceksiniz kısa bir zaman içerisinde. O da size iyi gelecek çünkü biraz kafanız hani bu ikilemde kalan konuyla ilgili karışmış olabilir işte. O yüzden yalnız kalmak, biraz inzivaya çekilmek, biraz kendinize dönmeniz iyidir her zaman. Çünkü kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını bulursunuz. Ne istiyorum, ne yapıyorum? Hani keşke kendimizi dışarıdan izleyebilsek. Hani hep anlatıyorum, Şimdinin Gücü diye bir kitapta okumuştum. Hep anlatmışımdır videolarımda. Bazen diyorsunuz ki hani tekrar tekrar ama hani ilk izleyenler için de hep anlatıyorum ben. Aynı video gibi düşünmeyin. Hani böyle Şimdinin Gücü kitabındaki gibi dışarıdan keşke kendimizi çıkıp izleyebilsek, gözlemleyebilsek, hani ben neyim, neredeyim, bu ilişkinin neresindeyim, karşı taraf bana nasıl davranıyor, ben nasıl davranıyorum. Hani biraz böyle şey yapmak gerekiyor. O duygu yoğunluğundan çıkmak lazım. Çünkü duygusal baktığımızda eşimize, dostumuza, etrafımıza, işimize, her şeyimize bir duyguyla bağlıyız. Gerçekleri bazen göremediğimiz oluyor. O yüzden biraz böyle izole olmak, yalnız kalmak ve dışarıdan kendimizi yabancı biriymiş gibi izlememiz gerekir. Bence burada öyle bir şeye ihtiyacınız var. Ben bu falda şey düşündüm o yüzden. Hani bir şeyi çok net göremiyorsunuz. O yüzden ikilemde kalıyorsunuz. Doğru, aslında tek ve gerçek bir tane var. Ama bunu görmenizi engelleyen bir durum var. O yüzden biraz düşünmeniz, biraz uzaklaşmanız gerekiyor konulardan gibi çıkmış. Onun haricinde bir de bakalım tabağımızda neler çıkmış. Bazen tabakta da çok başka şeyler çıkabiliyor. Tabakta direkt şöyle bir haberiniz var. Bir kağıt evrak alabilirsiniz. Beklediğiniz bir yerden bir kağıt haberi varsa çok temiz gelecek. Hani mahkemelik bir iş olur, belki iş yeriyle ilgili bir haber ama böyle kağıt evrak işi gibi bir şey ve çok temiz olacak. Kısa kısa iki tane de yolunuz çıkmış. Böyle iki yere gideceksiniz ama ferah ve hızlı gelişecek. Hani böyle çok planlamadınız. Bazen böyle çok planlarız olmaz ama bir de bazen planlamayız, arka arkaya hep yollar çıkar. Öyle bir şey de olabilir. Arka arkaya iki tane yolunuz çıkmış. Bir tane burada güçlü bir ayak gibi şurada bu. Çok güçlü. Bir konuda çok güçlü bir direteceksiniz. Hayatınızda bir adım atacaksınız. Bu böyle çok istediğiniz bir şey ya da yani başkalarının belki istemediği ama sizin istediğiniz bir konuda hayatınızı direteceksiniz. Güçlü bir adım atacaksınız. Bu size çok iyi gelecek. Hani istediğiniz bir şey varsa gerçekten güçlü bir şekilde, yani böyle karşı tarafa da o isteğinizi ne kadar çok istediğinizi emin olduğunuzu gösterirseniz kabul eder. Bu bazen başka bir eve taşınmak, bazen yurt dışına gitmek, bazen iş değişikliği. Hani böyle etrafımızdakiler hep aman hani düzen bozulmasın diye hep böyle bize olumlu olduğunu düşünerek etkilemeye çalışırlar ya, ama bazen hani bir söz vardır ya, hayatın altını üstüne getirin, belki altı üstünden daha iyidir. Bazen bir şeyleri değiştirmek güzeldir. Emin olduğunuz şeylerse, iyi olacağını düşünüyorsanız bir konuda bir değişiklik yapacaksınız hayatınızda. Güçlü bir adım, emin adımlarla bir değişiklik yapacaksınız. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Burada kilolu bir kadın bence bu. Kilolu bir kadın uzak bir yerlere gidecek, bir haberini alacaksınız. Bu kadınla ilgili artık hani uzak bir yer bilmiyorum, akrabalarınızdan biri olabilir, tanıdıklarınızdan, ama bir yola girecek ve uzaklaşacak biraz. Bir taşınma da olabilir bu. Bir evlilik olabilir, bir şey ama uzaklaşacak bir yola girmiş.
Kilosu var biraz böyle hani tombikçe çıkmış ama bir kadın uzaklaşan bir haberini alacaksınız. İnşallah onun için en hayırlı bir yolculuk olur. Onun haricinde bakın kısa kısa yollar tekrardan. Bence bu falda en çok da yakın zamanda böyle arka arkaya şeyler olacak. Seyahatler, kısa kısa yolculuklar ama hepsi ferah, çok temiz. Size iyi gelecek. Biraz demek ki çıkmaya, dolaşmaya da ihtiyacınız var. Hep aynı şeyleri yaşayıp belki de sıkıldığınız bir dönem. Hem biraz yalnız kalmak hem de biraz da gezmeye ihtiyacınız varmış gibi. Bunları yaparsanız biraz daha ferahlayacaksınız gibi. Güzel çıkmış bence. Ama tabii biz güzel olumlamalar yaparak tekrardan bitirelim. Diliyorum ne isterseniz gerçek olsun. İlk falı seçenler için falımızda bunlar çıktı. Hemen şöyle ikinci falımızı alalım. Bakalım ikinci falımızda neler çıkmış. Bakın bu fal biraz daha temiz, biraz daha ferah çıkmış. Ama bunda da bir gözyaşı bir anda böyle aktı. Bu sevinç gözyaşı olsun inşallah. Çünkü böyle ferah çıktı. Bir anda böyle çok sevineceğiniz ve hani sevinçten de gözyaşı döktüğümüz bir durum olur ya, öyle bir gözyaşı dökebilirsiniz. Bunu tutanlar için içinde bir ferahlık, bir aydınlanma dönemi. Hayatınızın hani böyle yarısı karanlık, yarısı aydınlık, artık aydınlık dönemine geçeceksiniz. Sanki bundan öncesi pek aydınlık değilmiş ama bundan sonrası çok daha aydınlık. Hani ikinci yarı döngüye girecekmişsiniz gibi hayatınızda. Artık böyle daha ferah bir döneme yolculuk gibi çıkmış. Biraz daha hareketli bir fal. Aslında böyle hani çok şey ifade ediyor. Bundan sonrası hayatınızın biraz daha yoğun, biraz daha arkadaş çevresi geniş, biraz daha böyle keyifli olacak bence. Böyle hani sıkıcı bir fal değil, bakınca böyle görüyorsunuzdur. Ben şimdi tek tek yorumlayayım. Burada arkadaşlık ilişkilerinde böyle bir sıkı ilişki, bakın böyle bir kalabalık, yani bir işe girerseniz eğer ki kalabalık bir ortamda çalışacaksınız ve çok güzel arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Bir okulsa bu çok kalabalık bir okul ve güzel arkadaşlıklar olabilir. Biriyle birlikte olursanız çevre, ailesi çok kalabalık olabilir. Hani böyle gittiğiniz ortam biraz kalabalık ama keyifli bir ortam gibi çıkmış hep. Şimdi şurada bakın, bu falda da böyle iki kişi var. Hatta bir kadının böyle saçları uzunca gibi çıkmış böyle. İki kişi birbirine sarılmış. Sanki erkek biraz belinden sarılmış kadına. Bu falda da böyle bir birliktelik çıktı. Bir huzur, aşk. Ama bakın bu iki kişi birlikteyken bir kişi arkasını dönmüş, onları arkalarında kalmış, onları izliyor. Yani eğer ki bir ilişkiye başlarsanız birisi eski ilişkiniz ya da karşı tarafın eski ilişkisi, gözleri hep sizin üzerinizde olacak. Size zarar vermek anlamında değil, vermeyecek belki ama arkanızda birini bırakarak bir birliktelik olacak. Ya da Diyeceksiniz ki ben zaten bir birlikteliğim var, hayatımda biri var diyorsanız da geçmişten gelen biri var sizi gözleyen. Yani sizi ya da eşinizi, birlikte olduğunuz insanı gözlemleyen, hep arkasında onun gölgesi gibi, yani onu takip eden ya da sizi takip eden birisi var etrafınızda. Bu kişi hep dolanacak bir süre daha. Ya da dolanıyor ve siz farkına değilseniz bunun farkına varacaksınız. Böyle etrafınızda dolanan bir kişi çıkmış çünkü. Ama hiçbir şekilde zarar vermiyor. Büyük ihtimalle ikinizden birinde aklı kalmış biri olabilir. Bakalım başka neler çıkmış. Ya şurada böyle mezun olan, sanki böyle mezun olunca şapka takarız. Hani böyle mezuniyette bir şey giyeriz, kostüm falan. Onu giymiş biri var. Burada bir diploma alacak, bir mezun olacak ya da işte bir okulla ilgili bir gelişmesi olacak insan var. Çok yakın çevrenizde bu hane ya da arkadaş çevresine çok yakın birinin okuluyla ilgili bir haber alacaksınız. Ya mezun olacak bu kişi diplomasını alacak ya da çok güzel bir yeri kazanacak. Yani böyle sevinçten şapkasını takmış böyle havalandırıyor. Sanki güzel bir başarı hikayesi gibi. Bunun haberini alacaksınız. Eğitimle ilgili güzel bir haber olacak sanki. Bu ara böyle o kadar hareketli bir dönem ki ama hiçbir şeyi karamsarlık yapmayacaksınız. Hani bazen her şeyi karamsar düşünürüz, içimizi karartırız, olumsuz düşünürüz, ne yapacağımızı bilemeyiz. Burada bu falda biraz daha şey var. Hani böyle her şey akışında olması gerektiği gibi ve biraz salacaksınız hayatı kendiliğinden akması için. Ve her şey çok daha güzel olacak. Daha böyle yolunda gidecekmiş gibi. Yalnız etrafınızda birisi var. Böyle biraz böyle ağzı açılmış, bakın kocaman. Ağzından da şöyle bir ateş püskürtüyor. Etrafınızda çok konuşan, çok böyle ateş püskürten, çok böyle hani söylenen diyeyim ya da birisi var sanki. Sürekli böyle konuşuyor. Sürekli konuşmalarıyla, böyle sözüyle, bir şeyle sizi huzursuz ediyormuş gibi çıkmış. O kişiyle böyle küçük bir tartışma içerisine girebilirsiniz ama bence alttan alın ya da hiç duymamazlıktan gelin. Tabii kendinizi ezdirmek manasına değil ama hani çünkü bu kişinin artık böyle huyu suyu olmuş. Hani bazı insanlar artık söylenmek onların bir karakter özelliği gibi olmuş ama kötü niyetli değildir artık. Her şey konuşması bile onun öyledir. Eğer öyle biriyse hiç takılmayın. Böyle küçük bir tartışmanın içerisinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Dediğim gibi hiç duymamazlıktan gelebilirsiniz. Şurada bir tane hani bakın şurada böyle bir deniz atı ve deniz kızına benziyor gibi. Burada çok güzel kısmetli bir durum var. Burada da bir hayal çıkmış. Hani böyle köpükler böyle oluşuna bir hayal. Yani çok hayal ettiğiniz bir şeyle ilgili bir gelişme olacak. Böyle hani uzun yıllardır hayal ettiğiniz bir şey hiç imkansız gibi düşünürsünüz ama bir anda gerçekleşir ya, öyle bir şey olacak etrafınızda. Bence bu sizinle ilgili. Ben imkansız diye bir şeye çok inanmıyorum. Çok isterseniz bir şekilde yıllar sonra da oluyor. Daha önceki videolarımda defalarca anlattım. Ben de hani üniversiteden sonra İngiltere'ye gitmeyi çok istiyordum dil eğitimi için.
Ve ben bunu 15-20 yıl sonra neredeyse gerçekleştirdim. Gittim, 3 ay kaldım, dil eğitimi aldım. Yani imkansızdı belki bir dönem benim için ama sonra bir anda her şey değişti. Bu Alice Harikalar Diyarı'nda bir iki diye film var. Onu izlemiştim. Aslında çizgi film değil bunlar. Daha önce anlattım defalarca. Yine hani anlatıyorum ama aynı video gibi düşünmeyin. İlk izleyenler için tekrar anlatıyorum. Orada da Alice sürekli şey yapıyor aslında, subliminal mesajlar veriyor. O videoyu o şekilde izlerseniz, mesaj alacakmış gibi izlerseniz anlarsınız çocuk filmi olmadığını. Aslında orada hep hayatta imkansız diye bir şey yoktur diyor. Bir şeyi çok istersen olur. Şimdi rotayı Londra'ya çevirelim diyor. Ben mesela onu izlediğimde çok etkilenmiştim ve ben de Londra'ya gitmek istiyordum ve gerçekten de sonra hani böyle yüreklendim ve gerçekten her şeyim oldu, bir anda gitmiştim. Bu bence öyle bir şey. Yani bu bir hayaliniz, kimisi için evdir, kimisi için arabadır, kimisi için yurt dışına gitmektir, kimisi için hayal ettiği bir insanla birlikte olmaktır ama bence burada bir deniz kızı, bir ata da deniz at gibi de çıkmış böyle, hani muradınıza ereceksiniz ve deniz kızının başı gibi çıkmış. Yani çok istediğiniz bir hayaliniz gerçek olacak. Yani bence bu fal zaten hep bir ferahtı, hep bir böyle aydınlık gelmişti. İnşallah öyle olsun. Hani onun enerjisini hiç bozmayalım. İnşallah öyle olsun. İstediğiniz her şey gerçek olsun gerçekten yani. Hatta şurada böyle bir kapı açılıyor. Hani bir kapı açılacak size. Bir kısmet kapısı. Bir anda böyle. O kapıdan içeriye giriyorsunuz. İstediğiniz muradınız gerçek oluyor. İnşallah öyle olsun. Gerçekten hani hep birlikte amin diyelim. Hepimiz inşallah diyelim ki hani o olsun. Bunu tutanların, bunu niyet edenlerin, bu falı seçenlerin bütün dileği gerçekten o hayalindeki şey gerçek olsun. Şurada gözlüklü biri var bakın. Şöyle gözlüklü ama kuyruğu gözlük gibi çıkmış. Kuyruğu da akrep gibi çıkmış. Etrafınızda gözlük takan böyle biraz sinsice bir insan var. Etrafınızda dolaşıyor. Böyle küçük bir lafını, bir sözünü, bir şeyini duyabilirsiniz o kişinin. Gözlüklü bir insanın böyle biraz akrep gibi çıkmış etrafınızda. Ama bence bu falı bu şeyden sonra çok fazla yorumlamak istemiyorum fincana. Çünkü böyle şeyler çıktığında her zaman çıkmıyor ve çok güzel. Sadece amin demek istiyorum. İnşallah gerçek olsun. Tabağa geçeceğim hemen. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Burada maddiyatla ilgili bir gelişmeniz olacak. Maddi gelirlerinizde bir artış, küçük bir gelir artışı ya da bir yatırım yapmak olabilir ama maddiyatla ilgili bir gelişme olacak tabakta. Çok bariz bir şekilde çıkmış. Bir de şurada bir insan var. Sanki böyle ayakta duruyor ve yukarıdan sanki böyle bir meyve ağacından bir şey koparıyor gibi. Yani bu bereketli bir dönemde olacaksınız. Hani meyve toplamak biraz şey gibi düşünürdü bana.
Hani insanoğlu ektiğini biçer ya bu hayatta. Yani hani hepimiz öyledir aslında. İyilik yaparsak birine karşılığını öyle görürüz. Her zaman olmaz gerçi ama hani genel olarak öyledir. Hani nankör insan değilse karşınızdaki ya da işte eğitim alırsınız, çok özveriyle çalışırsınız. Belli bir süre sonra meyvelerini toplarsınız. Eğitim için çok çalışırsınız. Sonunda diplomayı alır, o belgeyi alır, işte o istediğiniz mesleğe sahip olursunuz. Aslında bir şekilde hayat bize ektiklerimizi biçmemizi sağlıyor. Verdiğimiz emeklerin karşılığını almamızı sağlıyor. İşte bir konuda bir meyve toplama dönemine gireceksiniz. Artık neye özveriyle emek verdiyseniz, bir ilişkiye, bir eğitime, bir işe, işte artık böyle meyvesini toplayıp böyle keyifle bakın dimdik ayakta duruyorsunuz ve keyifli bir şekilde toplama zamanı. Eğer çok çalıştım ben diyorsanız artık karşılığını göreceksiniz. Bu ilişkiye çok emek verdim diyorsanız artık değer görme zamanınız gibi bir arkadaşlık olabilir, her şey olabilir bu. Çok keyifli çıkmış. İnşallah öyle olsun. Bir de şurada böyle çok bir insan var ama eli kolu her yere uzanan, bu sizsiniz. Yani birden fazla şeye yetişen biri gibi çıkmışsınız. Hani eve, işe, aileye, eşe, belki birlikte olduğunuz kişiye gibi, çocuklara, her şeye yetişen çok yönlü bir hayatınız olacak böyle. Yine birkaç şeyi aynı anda çok planlı şekilde yapacaksınız. İşte iş, aile ama hepsine keyifle yetişeceksiniz. Güçlü bir dönemi simgeliyor. Bence bu falda kesinlikle bir güç, bir kısmet, bir ferahlık var. İnşallah öyle olsun. Bence çok çok güzel çıktı bu, özellikle bunu seçenler için. Yine güzel olumlamalar da bir yaparak bitirelim. Diliyorum her ne dilediyseniz gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.